Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Şöyle yöne. Ama hep aynı ayakkabıyı giyiyorum ya, inanmayabilirler. Bu...
Ben de geçen sefer de yine aynı giydim.
Hadi ya. Vallahi. Ama bu defa Miraç yok arkada.
Evet.
Miraç yok vallahi. Demek ki ikinci dersimiz. İlk derste birinci köprüye giriş yaparken Avrupa'dan çekmiştik. Değişiklik olsun. Trafiğe alıştık. Kendimizi onlardan biri gibi görmeye başladık ama onlar bizi kendilerinden biri gibi görmüyor. Plakayı görüyoruz zaten. Çok akıllı bir adam değil. Yani emniyet şeridinden sollamak nedir ya? Gittiğimiz hız da şu. Yani yavaş gitmiyoruz.
Evet.
Süratli gitmiyoruz sadece. Ben onu canlı yayında anlatmıştım. Şimdi de anlatayım bari. Bu kalsın böyle videoda. İyi bir şey. Sen dinlemekten sıkılmadıysan, hani şey demiştik, hatırlıyor musun?
Estağfurullah.
Ee, derse başlarken biz mesela bu şeritten giderken kaçla gidiyoruz? Şu an yetmişle. E bize yakınlarımız ya da birçok insan şey diyor işte orada o hızla gidersen kaza yaparsın. Ya da kaza yaparlar.
Evet.
Bana ne?
Kurallara uysunlar.
Evet. Ya adam seksenin üstünde gidiyor. seksenin üstünde. Allah'ın kulu niye hız limitinin üstünde gidiyorsun demiyor. Bir kazaya sebebiyet verirsin ve çok daha büyük problem yaşarsın. Koşma evladım düşersin diyor anneler. Değil mi?
Evet.
Ama çocuklarına hızlı giderken ya da babalar çocuklarına hızlı giderken ya da kendileri kardeşlerine hızla, süratli olması gerekenin üzerinde giderken aman bir yere temas edersin de hem kendine hem başkasına zarar verirsin demiyor. Yani limitin üstünde gidene hiçbir tepki göstermiyor. Yanlış mı biliyorum? Çok güzel geçtim bu arada. Ama limitin içinde gidene niye bu hızla gidiyorsun diyor. Limitin içerisinde bakın asgari ile azami arasında gidene bu hızla gitme kaza yaptırırsın diyor. Aa, üstüme iyilik sağlık. Yani hırsıza aferin diyor. Alt tarafı kilitlemiş, üst tarafı kilitlemiş ama kapıyı zorlayıp girmiş adama ekstradan alarm niye takmadın diye şey yapıyor. Ya benim velev ki kapım açık. Hırsız niye giriyor? Hırsızı niye? Hırsızın hiçbir suçu yok arkadaş ya.
Evet.
Vallahi biz toplum olarak bu kafadayız. Hırsız girince ev sahibini dövüyoruz ya hakikaten. Şey yapıyoruz yani. Biraz daha tedbir alsaydın. Ya arkadaş niye hırsızlık yapıyorsunuz diye insanları eleştirmiyoruz. Ya neden suç işliyorsun diye onlara hiç kimse bir şey demiyor. Ve üst limitin üstünde gidiyor. Yani bir kaza yaptığında tamamen insanların hayatına sebebiyet verecek insanlara e, taltifte bulunuyorlar, alkışlıyorlar, iltifatta bulunuyorlar. Aferin be ne çabuk gitti gördün mü diyoruz. Limitler içerisinde gidene, kuralı uyana, yani cüzdan bulana ve bunu sahibine verene aptal diyoruz. Maalesef değil mi?
Cüzdanı bulup parayı harcayan aferin lan adama bak ha. Parayı buldu diyoruz bir yerden. Niye? yüz bin lira bulmuş bir gün yerde. Adam oradan devam etmiş. Allah yürü ya kulum demiş. Ya Allah Allah bir de böyle. Ya rahatsızsınız abi yani, anlatabiliyor muyum? Gerçekten. Bu zihniyette olan insanlar sakat zihniyetler yani. Nereden nereye geldik anlaşılsın diye söylüyorum. Ben yavaş gitmiyorum arkadaş. Onlar çok süratli gidiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çok önemli. <laughs> Sana anlatmıyorum. Sana çok anlattım. Çok derken güne başlarken konuştuk. Kendini kötü hissetme. Sen kanunlar, kurallar içerisinde seyrediyorsun. Rahat hisset kendini. Bir suç işlemiyorsun. Ben bunu çok e, dillendiririm, söylerim. Bir kere daha söylemiş olayım. Ya sorumluluğunuzu yerine getirip ders çalıştığınız için inek derler. Doğru değil mi?
Evet.
Sorumluluğunuzu yerine getirip hayırlı evlat olduğunuz için zamanında eve gidip kötü alışkanlıklar edinmediğiniz için etrafınız tarafından süt çocuğu derler.
Evet.
Sorumluluğunuzu yerine getirip sağından gideceğiz. Aynen uzat uzat. Yine sorumluluğunuzu yerine getirip ailenize sağlıklı mesela bir ilişki kurup eşinize yardım ettiğiniz için kılıbık derler.
Evet.
Ya arkadaş zaten doğru bir şey yaptığınızda dokuz köyden kovulursunuz diyor. Buradaki dokuz çokluktan kinaye. Yani çok çok anlatmak istiyor. Yani bir bedel ödersin diyor arkadaş. Doğru yapma, doğru söyleme demiyor. Ama bir bedel ödeyeceksin, hazır ol diyor sadece. Zaten burada da doğru bir şey yaptığında en yakınların tarafından eleştiriliyorsun başta. Kazaya sebebiyet verirsin. Ben niye veriyorum arkadaş? Niye ben? Ya kurallara uyduğum için mi kazaya sebebiyet veriyorum? Biraz ne olur oturalım bir izan ile, bir mantık ile, vicdan ile düşünelim ya bir şeyi söylerken bedavadan konuşmayalım. Ben de burada ahkam kesmiyorum. Zafer Aksoy'a göre bir şey yok. Fiziğin olduğu yerde, fiziğin olduğu yerde Zafer Aksoy'a laf düşmez. Trafiğin yani kuralların olduğu yerde Zafer Aksoy'a laf düşmez. Vallahi. Ve mekaniğin olduğu yerde Zafer Aksoy'a laf düşmez.
Evet.
Bana göre bir şey yok ki, ben bana göre konuşmuyorum. Vicdanımla, aklımla, izanla, teraziyle konuşuyorum. Ölçüyle konuşuyorum yani. Kimse bedavadan atıp tutmasın yani. Gayet iyisin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Harikasın vallahi. Maşallah sana. Rica ederim ya, teşekkürlük bir şey yok. Her şey yolunda.
Boş tenekeden çok ses çıkar. Ben çok konuşuyorum. Belki ben de boş tenekeyim. Oturup düşünelim ama yok. Hani o gelen söz, sözlerin, sana söylenen şeylerin, duyduğun şeylerin çoğu boş. Düşünülmemiş. Sırf birileri dedi diye yapılmış şeyler. Etraf, insanlar, diğerleri. Kim dedi? O dedi. E niye dedi? Neden dedi? Ne zaman dedi? Nerede dedi? beş N bir K aklın işaretidir. Yani gazeteciliğin, araştırmacılığın işaretidir. Kim dedi? Kimin dediği önemli ama neden dediği, nerede dediği. Ya bunları, akıl bunları sorgulamak zorunda. Bana kim derse desin, ben bunu sorgulamak zorundayım. Anlatabiliyor muyum? Burada işte bana laf söyleyeceklerine şu motorcu arkadaşa laf söylesinler. Çünkü ben seksenle gidiyorum burada. O yüz yirmi ile gidiyor ve hareketlerini görüyorsunuz.
Evet.
Burada suçlu ben miyim o bana arkadan çarparsa? Başına bir şey gelirse.
Hayır, biz değiliz normalde ama işte.
Bence o arkadaş aklını ve böyle düşünenler aklını sorgulasınlar. Lütfen bundan sonra. Ha, Zafer Aksoy, Aksoy yumuşak konuşur. Gerçekten. Ben kimseyi eleştirmem. Gerçekten eleştirmem. Kimseye yargılamam. Kimseye hakaret etmem. Ama böyle düşünen insanlar bence pay çıkarsınlar kendilerine. İyi dersler diliyorum. <laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Rica ederim. İyi dersler diliyorum.